Kanki E B bir şeyler at.
Sinirden var ya şimdi delireceğim ya.
Ne oldu lan?
Bilgisayar donuyor ya ona sinirlendim.
Hala donuyor mu?
F P S düşüyor kanka, hala düşüyor ya.
Bulutların arasında süzülenler aşağıdakilerin halini bilmez.
Bunu ben ne güzel problemi çözdüydüm.
E açtın değil mi? Uf, çok iyi.
Nasıl kaçtı lan o?
E attı.
Böyle kaçış mı olur ya?
Graves şeye buraya gelebilir ya bu arada. Lan geri kaç. Çok iyi. Bana yardım var mı? Şifa mifa bir şey.
Can, şifam var. Amına koyayım, yanlış yerde bastım ya.
Kestin onu.
Tamam.
Word.
G G.
Kız kardeşim yarasını kutsal ateşle dağladı.
Ama bir aksiyon olsun tak düşüyor.
Benimki ise duruyor. Akıllı.
Nasılım? Tam bir high elo support ya.
<laughs> Oğlum senin main'in içindeki bir Morgana mı canlandı ne oldu?
Yalancıların erdemi seçtiğini, yücelerin hileye sığındığını gördüm.
Oğlum.
Belki bir gün yordaların hapşırdığını da görürüm. <laughs>
Senin içinde Morgana yatıyormuş ya.
Ne?
Senin içinde Morgana yatıyormuş diyorum.
Oğlum benim support main'im Morgana. Morgana kadar güçlü çar var mı ya şu oyunda?
Karanlık gerçeği götür.
üç sene falan şey sparring şey var. Çok hoşuma gidiyor.
Ölme la. Ölme la.
Oğlum ne oldu lan? Oğlum çok vurdu ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Güzel sattın kardeş.
Ben sattım oğlum, o kadar hasar niye çıktı lan ondan?
Çıkar oğlum adam.
Sevmek eser.
Lucian.
Sen niye böyle yaptın anlamadım. <laughs> Size güzel kazandıydık biz bu koridoru. Niye böyle oldu?
Hasarı çıkacak zannettim benden ya.
Gördün mü?
Tuşlarını tenini toprağa dök.
Ananı sikeyim minyon gibi.
Sihrim kötü san.
Kanka, bakalım.
Toprak icabının aynası.
Bunları kule altı döveriz ya. Güzel, onu da çaldım. Heh, aynen böyle.
Gerçek karanlık
Kayn buraya gelecek büyük ihtimalle.
Tabii dokunacağım ben bunu.
Sakin sakin. Yavaş oyna, yavaş oyna.
Karanlığı kötülükle bir tut.
Ha.
Ben diyorum sana kan gelecek diye bak. Kestik bunu. Abi tutuştur atamadım. Benim hatam. Ben kötü oynadım ya.
Yok ya, zaten baskın yedim ben.
Ya ben Kayn'ın geleceğini biliyorum da.
Mücadeleye devam.
Tutuşturu atamadım. Menzilime girmedi herif ya.
Abi. Hadi! Oğlum Q tuşu Q gelseydi var ya, aldıydım ya.
Şifasını attı mı o?
Attı.
Tamam.
Gölgen
Yaylım ateşi çakarım.
Abi.
Kenardan kaydı. Kaçtım ben ondan nasıl?
acımı gizlemiyor. Gururla taşıyor.
Altı da keseriz ya biz bunları.
Biliyor musun abi?
İyi, çok kötü attı. Biraz geri çık, geri çık. Graves geliyor.
Tamam. Ölmedim.
Ne çok duyguya girdim.
Kabız oldum ya ben.
Bunu gömmemi ister misin?
Ben geliyor.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur duy.
Yetişmeye çalışacağım. Ben support M F oynuyorum şu an.
Seni senden korudum.
Reis vurma lan oğlum, o adamı kafa tutamazsın lan.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum. Haklı olarak korkuyorlar.
Abi!
Hadi be.
Attım bir E.
Ne oldu?
Tamam bırak bırak. Bırak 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 bırak. Farmı it daha iyi. Ama yakalanma, dikkat et.
Şey var.
Ben çıktım.
Ne yapıyorsunuz lan oralarda? Ama vurup kaçmam peki.
Kanatlarını rüzgarını
Lan boşuna sıçrattım, ağzına soktum yerini.
Çok iyi.
Helal.
Asıl yücelik ölümle.
Ben şuraya gireyim de. Sana bakayım ya. Şey mi geliyor?
Bana yardım var mı?
Biliyorum.
Ölme.
Ölmedim. Ben kaçtım ha ona göre.
Ölme.
Kaç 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 kaç. Güzel.
Ölme. Vur kanki bir tane.
Abi yetmedi hasarım.
Var ya. Ben buna bir tane vurayım mı?
Geri çıksa. Abi beni görüyormuş bu.
<laughs> Ne var ya?
Şifa var mı? Ya abi hiç yardım etmeyek direkt dümdüz kaçıyor ya. Ulan iki tane vur var ya landan ya. Abi böyle satış yok ya.
Oğlum. Adama vurdum vurdum.
Bak bak şimdi de öldü gitti öldü.
Abi bir şey diyeceğim. Allah aşkına bir şey diyeceğim.
<laughs>
Q'yu tutturamadın. Üç canın var. Gelmişsin benden yardım bekliyorsun ya.
Ulan başkaları başkası olsa koşa koşa yardıma gidersin. Ya bırak sattı rapor. Mif.
Ben sat.
Mis rapor. <laughs>
<laughs>
Şunu kesek ya.
Bugün çok korkunç anlar yaşadı o yüzden. Evet. Bugün ben Immortal
O ne yapıyor ya?
Sonra Mahmut abinin de ayağının altında kaldı. Aynen. Bir travması var. Tam dövdüm.
Tamam.
Niye bu killer bende kalmıyor? Ne support M F oynuyorum ya.
Bu gölgelerde bir güzellik.
Tuttun mu?
Nereye gitti la bunlar?
Yok.
Şuradan geçti.
Hadi. Kulenin altına. Kulenin altına dön. Sen geldi.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan.
Ama
Kanki sen tanklıyorsun. Dikkat et. Güzel.
Yumruğu gömdüm.
Uf ya giriyoruz çıkıyoruz giriyoruz çıkıyoruz.
Gel.
Challenger mıyız lan biz?
Buraya var ya, çok güzel oynadık ha.
Abi bunlar diyor abi bunlar ne yapıyor? Bunlar oyuncu çıktı baba bunlar oyuncu ya diyor. Alt F dört diyor.
Sular diyor.
Buraya geliyor Kayn. Gel gel. Aha. Kestik.
Topraktaki her toprağın
Yat aşağı. Alalım mı ejderi? Aha, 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 gel gel gel. Ananı sikeyim ya.
Tuttun mu? Tutamazsan ölürüz bak.
Abi ya. Ejderi alalım ya boş ver.
Ejder.
Lan.
Bizi biz yapan hata.
Oğlum nereye kalıyorsunuz lan? Lucian'a da Lucian. Ya amın.
Ben geldim.
Kaç kaç kaç. Kaç sen kaç, beni bırak. Ha şimdi vur. Dön vur dön vur. Öldü bu.
Koştum. Koştum.
Ben...
Kalkanı var.
Bana tutuşturu kim attı ya? Bana tutuşturu bana.
Öldüm.
La vur. Helal. Helal ki. Ana benim Zonya'm vardı lan. <laughs> Unuttum ben, Zonya varmış la benim. Ne güzel satıyorum. İzle. Canlı izle. Full izle. H D izle.
<laughs> Lan. Ne oluyor? Geldim abi. Hadi be.
Yarrağı yedik. Kaç. Dikkat et. Oğlum ne yapıyorsun orada?
Buna... Ya Lucian'a vuracağım diye girdim ya. Aatrox oradan niye çıktıysa. Mal gibi oynadım. Bak şu an mesela kasma yok kanki. Donma kasma.
Yeterince güçlü bir kılıç bulsam kanatlarını keser.
Şimdi bak.
Ler. Kyle yiyeceklerle öyle.
Ananı. Adam ruhunu alırız la. Yuumi Lucian'ın içinden çıkmayacaksın kardeş. Satıyor ya. Attık. Kim seriye bağladı lan? Rakip seriye bağladı. Biz adamı haritadan sildik anasını.
Her ışık lütuf değil.
Ana. Uf.
Yargı. Ben geç kaçtım.
Çaktı la.
Canım yok.
Rakip çalmak için.
Da buraya görüşleri mi var bunların?
Kira sevdi.
Hı.
Burada görüş varmış ya.
Abi Lucian'ın hayvan gibi bir şey hasarı var ya.
Çocuk standdan kurtarma şeysi almış adamı.
Ne yapıyorsun lan? Alo.
Abi Zonya'ya gene basamadım ya. Geri kule altına kaç, kule altına kaç.
Abi öl.
Oğlum
Kanka Lucian'ı kovalıyordum ben ya.
fark ettim de yani.
Kanka oğlum Yone niye hiç yok lan oyunda? Geldim abi. Üçüncü şey yeme.
Abi
Özgürce uçuyor.
bu ne yapıyor burada ya?
Öldü.
Ay sikeyim.
Yalancıların erdemi küçük. Yücelerin hileye sığındı.
Tamam, devam.
Belki bir gün yordle'ların hapşırdığını.
Mid'den şimdi inhibitor açalım.
Mid'den açtık ya kanki. Her şey.
İnhibitör açalım diyorum ya. Lan bu ne? Tamam tamam, kestik kestik burayı. Çok iyisin.
Bir tane vurabildim.
Olsun.
Aha. Aha.
Kanki her şeye kafa atıyorsun ya.
Ana.
Olmuyor böyle.
Ben aha diye de aldım.
Bari bir...
Eee, cana bakar mısın?
Aha aha diye bir <laughs> yardırıyor. Sattık ya şu an.
Aha dedim yapma anasını satayım.
Yone nerede ölmüş? Yone falan ölmüş ya. Kötü oynadık burayı ya.
Elimdeki tek şey budur.
Nereye gitti la o?
Benim montum var. Lan ne oluyor lan? Gidemezsin.
Buraya yardım var mı?
Oraya da. Ultim geldi.
Kanatlarım ağır. Ama vicdanım
Gelmişken alalım burayı da.
Alalım alalım. Zhonya'ya gene basamadım.
Sen rahat ol.
Satacağım şimdi şu Zhonya'yı ya.
Bir işe yaramıyor zaten gibi.
<laughs> Vallahi hiçbir e, ekstra hiçbir şey de yok zaten. Puf, tek attı.
Oha! Oğlum adam balon gibi patladı lan.
<laughs> Ya durun şu gideyim de şu bir Zhonya'ya basayım.
Bir zamanlar yukarıdaki hava tatlı gelir.
Allah'ınızı seviyorsanız bir durun ya.
Nasıl şurada bak.
Şimdi
Bak ben ulti. Ulti açayım Candan ne zaman gidiyor? Çok vuruyor ya.
Ananı sikeyim minyon gibi.
Oğlum bunlar oyunu çevirir mi lan?
Hadi. Hadi minyon. Amına koyayım ya. Amına ke ya. Minyon bitirecek oğlum oyunu. <laughs> Minyon öldü. Bak Yone'nin hareketlere bak bak. Oyuncu ya.
Blaze. Şey, Yone şey dedi ya.